Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda Gitarist TV var. En son gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok güzel bir karakter seçmiştim. Kaan abi kimi seçmiştim biliyor musun? 8 biti seçmiştim. Bugün de arkadaşlar şöyle seç diyelim. Biri bana davet ediyor. Seç diyelim. Kaan abi bugün kafamıza göre random ben yine karakter almayacağım. Emzi alacağım ama iki kişilik abi sen mod açsana abi. Hesaplaşma açsana, ikimiz birlikte akalım.
İkimiz mi? Abi şu anda bir tane kardeşimiz gelmek istiyor. Ben bir davet edeceğim. Merak ediyorum sadece oynayışını. 5000 kupası varmış olsam bunun.
Oha. Bizim o kadar yok.
He.
Evet.
So
O zaman
Bir
overpowered
arkadaşlar
denemiş olalım nasıl bakalım.
about this.
Kaan abi Roblox yok ya. Roblox'un sinirini abi buradan atmamız lazım. Tamam mı birlikte? Hazır mısın? Çok sinirli bir şekilde oynamak istiyorum.
Ben hazırım abi.
Bütün herkesin içinden geçiyoruz. Tamam mı? Anladın mı beni dostum? Anladın mı beni?
Dostum biraz sakin ol ama anladım. Tamam dostum hadi yapalım.
Tamam. Herkesin içinden geçeceğiz. Ben Emz'i seçtim. Emz'in bayağı güçsüz bu arada arkadaşlar. Bilmeyen kişiler için anlatayım. Emz'in özel gücü fışkırtan bomba atıyor. Bum bum bum. Evet.
Fışkırtan bomba.
Fışkırtan zehirli gazlı bomba atıyor arkadaşlar. Böyle fena bir şey. Evet abi Roblox için, tamam mı?
I'm so overpowered about this.
For Roblox.
Roblox'un açılması için mi?
Ya bunu kazanırsan sanki Roblox açılacak gibi oynamanı istiyorum. Anladın mı?
Tamam. Oğlum bu arkadaşımızın 5000 kupası varmış lan. Olsan.
Oğlum işte bu adamın 5000 kupası var ya.
Ne diyorsun? Evet.
İşte onun rakipleri daha güçlü geliyor. Bu adamlar bizim içimizden geçecek şimdi. Sen görürsün.
Ciddi misin sen?
Powered.
Sen niye aldın ki adamı?
O yüzden bu kadar güçlüler. Oğuz attırma Oğuz.
Vur. Çabuk.
Yedik mi lan golü?
Oğlum biz bu maçı alırsak gerçekten biz bu oyunda iyiyiz ha.
Oğlum 5000 kupa çok da yukarıda değil ya.
Gözünü seveyim, nasıl değil ya.
Ben düzgün bir karakter seçmeyeyim. Seçseydim görürdüm.
Bak bu bize her türlü ağlatır. Aa Kaan abi ne yapıyorsun? Duvarı deleceksin hele.
Atamadım bro. Atamadım.
Ferhat'ın şirini deldiği gibi mi deleceksin? Ne yapıyorsun?
Hadi. Buradan vuruyorum.
Ah be. Çak çak çak. Aa oğlum niye bombaya koşuyorsun Kaan?
Pardon. Tutun tutun. Yemeyin sakın.
I'm only here for the trophies.
Tutun yemeyin. Gol yemesin kimse.
Bak bak top saldı bak. Hop. Güzel. Arkadaşlar boş kaleye bir gol gönderiliyor mu?
Oha.
Evet gönderildi. Mah golü attı.
Tebrikler.
I'm so overpowered.
Ne yapıyoruz Kaan abi bu rakibe? Var mı bir taktik aklında?
Oha yok oldum.
Oğlum adamlar takır takır iki gol attı ve bitti maç. İnanılmaz. Çok kötü başladık.
Oğlum. Tam 5000 kupalık.
Sana hesaplaşma açalım dedim değil mi? Sen beni dinlemedin.
Doğru diyorsun. Tamam ben bu arkadaşımızı geri göndereyim. Bu 5000 kupalı arkadaşımız gelmesin.
I'm so overpowered about this.
Kardeşim senin 5000 kupan var ama bizi taşıyamadığın için üzgünüz. Ben üzülüyorum ya şu anda. Kaan abi iki kişilik açar mısın lütfen?
Tabii.
Ha?
Gönderdim abi.
Kardeşimiz yazıyor şimdi. Abi beni göndermeyin ne olur yazarken Kaan <laughs> gönderdi çocuğu. Acımadı.
<laughs> Za.
Acımadın Kaan çocuğa, acımadın. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve Roblox'un açılmasını isteyen kardeşlerimiz de yorumlara +1 yazmayı unutmasın. Bekliyorum, merak ediyorum kaç kişiden gelecek diye. Hesaplaşma mı oynuyoruz abi?
Aynen brocum. 2.
Yani Brawl Stars'ın aslında PUBG modunu oynuyoruz.
Değil mi?
Ama uçaktan atlamıyoruz.
Uçaktan atlamıyoruz. Herhangi bir yerde başlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar enerji toplarsak o kadar sağlam vuruyoruz rakiplere.
Çünkü paraşüt yok.
Kaan abi ayrı yere mi dağılalım, aynı yere mi dağılalım?
I'm so overpowered about the.
Bence birlikte oynayalım abicim.
Sen bu arada Shelly ile oynuyorsun da iyi oynayacağım sen.
Gotta get rid of that smell.
O ablayı niye aldın? Daha iyi oynadığın bir şey.
Ben bu ablayı, evet doğru söylüyorsun, bir dahaki tur değiştireceğim.
Sen Frank'le çok iyi akıyordun ya. Frank mi alsan sen? Frank yüzümü.
Frank değil de abi, ben öğrendim ya Primo'yu.
Oo, El Primo da iyidir be.
Oğuz destek istiyorum.
Oğlum El Primo iyi der demez adamın gelmesi. Kaan abi çok kötü ayırdılar ikimizi.
Hayır, bize bir şey yapamazlar.
Ben şöyle bir gaz atayım ya.
Gotta get rid of that smell.
Bu adam beni öper abi.
Ben adamı sıkıştırıyorum Oğuz şimdi.
Hop, adam ölecek gibi bak. El Primo'su kaldı bak orada.
Hadi El Primo'yu sıkıştıralım. Allah.
Vur ona.
Allah. Ölmüyor. Ölmedi ya.
Dur dur, ben çok fena vuruyorum.
Hadi.
Oh.
Oh süpersin.
Oh. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık.
Al onları.
Gito'nun gelmesini bekliyorum. 7 saniye sonra gelecek. Gito'suz girmek burada birazcık aptallık. Dur. Anam uzak dur.
I can finally breathe again.
Geldim. Koru beni.
Gito vur ona. Gito, adamların 10 enerjisi var. Bunlar bizi nasıl öper biliyor musun?
Bro sonuçta her türlü hesaplaşmaya kaldık.
Ultim var mı? Ultim var mı?
Yok abi, kazandık sayılır.
Yavaşlattım. Dal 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 dal. Vur vur vur.
Oo!
Vur vur vur.
Oo!
Al hepsini, al hepsini, al hepsini.
Yaşıyor musun? Yaşıyor musun?
Yaşamıyorum tabii ki de. Adam beni ağlattı. Vur ona, uzaktan vur. O yaklaşamaz sana. Uzaktan tırtıkla, tırtıkla. Devam devam, tırtıkla.
Oğlum vuruyor lan uzaktan.
Tamam, uzaktan sürekli kaçarken tırtıkla. Oğlum çok kötü yedin sen de ya.
Does someone here on follow me? Detox.
Hadi döversin.
Kaan.
Oha ben öldüm.
Kaan çok fena ölesin varmış senin oğlum ya. Ya şunu seçme, oynayamayacağın adamı lütfen seçmez misin ya? Lütfen İyi, ikinci olduk.
Ay tamam be. El Primo alıyor.
Tamam, kötü değil. Kötü değil. İkinci olduk. Kötü değil arkadaşlar. Yavaş yavaş alışıyoruz. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyoruz, hatırlarsınız zaten. Bir karakter değiştirir misin sen, sana zahmet? Bu arada neredeyse 2000 kupa olmak üzereyim ama hala derecelilere giremiyoruz. Evet, Gitarist TV bekliyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam.
Şuradan alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Günlük görevler varmış. Günlük görevlerden de ben daha sonra oyun sonunu yaparım. Evet, hazırız.
Sen ne zaman dereceli için hazır olacaksın?
Efendim canım.
Ben anlamadım hala.
Dereceli için bir karakterimin daha 9 seviye olması gerekiyormuş. Şu an öyle bir karakter olmadığı için maalesef ki yapamıyoruz.
Tamam.
Ya da sende var mı öyle bir şey?
Bende 4 tane karakter var. 9 seviye.
Tamam, güzel. Hadi bakalım.
Bir tane sana vereyim.
Ver. Ben bekliyorum böyle.
Evet.
Evet.
Bu sefer birinci olalım abi.
They say she's too wrapped up in herself.
İnşallah. El Primo oldu Gitarist TV bu defa.
Hashtag haters.
Yalnız kutu bulamıyorum ya. Oğlum bu defa kutular niye bu kadar uzakta oluştu bize?
Try some zombie.
Al onu, al onu, al onu.
Ha, al al.
Friendship bracelet.
Vur vur, yakın temas vur. Lan arkasına geçip vursan adamın.
Gito!
Ne oldu?
Gito öldük. İkimiz de öldük. Gito ne yapıyorsun gözünü seveyim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bugün çok kötüyüz lan.
Bugün bak bir tane el kazanarak başlayabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum sana. Biliyorum Roblox kapandığı için moralin bozuk. Ondan oynayamıyorsun ama artık toparlanman lazım.
<laughs>
Hadi ready'yi ver.
I'm so
Roblox niye kapandı ya?
Evet arkadaşlar bu turu alacağız.
overpowered about the
Bu turu alacağız.
Instagram bile açılmıştı.
Evet bekliyorum. Bu turu alacağımıza eminim. Açıl susak açıl.
Bence çok da emin olma biz. Bir şey kazanamıyoruz artık.
Yok yerimiz güzel bu defa. Kutulara dalarak başlayalım gel.
Tamam. Ayrılıyor muyuz?
Oğlum ikimizin gideceği kutular aynı tarafta.
hashtag I'm so gonna win everything.
Niye ayrılalım?
Try some zombie by me.
Pardon. Ben şunları alayım.
Benim emzim biraz güçsüz. Daha bir seviye falan bildiğim kadarıyla. Evet çok güzel.
Şöyle gidiyorum.
Abi
Gel gel gel, gireceğim. Gireceğim. Acımayacağım.
rakipte de var emz ama adamın emzine bak, bizimkine bak. Kendime laf söylerken.
Öldürdük mü?
Gel öldüler. Var mı başka kutu aşağıda falan? Yok. Abi şimdi taktiğimiz şu. Bir çalı içinde bekleyelim. Çalı içinden çıkma taktiği yapalım. Aha şurada kutular var. Gel önce onları alalım.
Time to update my blog.
Bu kutular nasıl burada kalmış?
Bu kutular çok güzel kalmış.
Try some zombie by me.
Bir çalı içinde bekleyelim mi şurada ya?
Oha çok
Daha önceden yapıyorduk ya seninle birlikte.
aşırı güçlendik. Bekleyelim. Görmedilerse gördüler galiba.
Gördüler de onlar kapışır. Bir arada sıkıştırabiliriz istiyorsan bak. Bir şov yapalım mı?
Bekleyelim biraz daha istersen. Girelim mi?
Yok yok girme girme bekle bir.
Girdim.
Oğlum adamı bana bıraktın. Nereye girdin?
Yo, geldim. Ben indirdim ha bak.
Hoş geldin. Ulti atarsa kötü olur. Ulti atarsa kötü olur. Dikkat et.
Ben girmeyeceğim. Biraz geri çıkıyorum.
I can finally breathe again.
Tamam. Çok fena yedi.
Çok hasar veriyor ya uzaktan.
Bekleyelim biraz.
Hashtag I'm so gonna win
<laughs> Şöyle arkadaşlar bir emoji atayım.
Gördün mü?
Abi adamlar topluyor. Dikkat et.
Gelsin buraya. Aa, gördün mü bizi burada?
Oo diğeri de arkalıyor. Gito.
Oğlum niye uzaktan vuranlar? Olsan şunu sıkıştıralım. Gel bu az güçlü.
Oğlum öldürecek bu beni.
Ben çık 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 çık. Geri çıkarken kaç. Aa, bak yaklaşmayın. Vururum.
Oğlum.
Hashtag winning.
Biz burada çok fena kaldık.
Sorma.
Herkes birbirine giriyor.
Allah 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 benim enerjimi al. Benim enerjimi al. Çabuk ha. Bırakma onlara. Bekle duvar arkası. Duvar arkası bekle. Yavaştan harita kapanıyor bu arada. Ultiyle girebiliyorsan gir istiyorsan adamlara.
Hayır girmeyeceğim. Hesaplaşmaya kaldık.
Evet finale kaldık arkadaşlar. Ben geldim mi geldim.
They say she's too wrapped up in herself. By me. Hashtag haters.
Ben şurada bir bekleyeyim ya.
And I
Oğlum bu adam oyun dışı kaldı. Bu niye şey yapıyor? Aha Kaan. Tamam kötü değil. İkinci olarak devam ediyoruz. Tamam sıkıntı yok o kadar. En azından bir iyiye doğru bir evrilme var bizde. Ben Emzi hiç kullanamadım. Bayağı üzülüyorum şu anda. Daha güçlü olduğunu biliyorum bu karakterin fakat iyi oynatamadığımı da biliyorum.
Did someone here unfollow me? Did someone here unfollow me?
Tamam devam edelim. Yavaş yavaş ısına ısına gideceğiz. Hadi bakalım Gito.
Karaktere ısınman çok önemli. Hiç şu an çünkü yeterli etki gösteremiyorsun. O karakteri bir ısın.
Bayağıdır da oynamıyoruz arkadaşlar Brawl Stars. Onun da etkisi var tabii ki.
Hadi bakayım.
Eğer ki bu videoya arkadaşlar 5000 like gelirse bu defa sizlerle birlikte oynadığımız bir bölüm yapalım. Her bölümde farklı bir karakter alalım gruptan. O şekilde oynayalım.
I'm only here for the trophies.
Sizlerin de Brawl Stars istediğini anlamış oluruz.
I can finally breathe again.
Evet. Ben şu arkadaki gazı alarak başlamak istiyorum. Çabuk ablacım, çok aşırı yavaşsın ya. Heh. Kaan abi aldım bir tane enerji. Sen de almışsın, süper. Devam et git o.
Beni dövüyorlar. Beni dövüyorlar.
Abi ona dalanır mı ya?
Dövdüler.
O var ya o. O
Bak sen çok iyi. Oğlum kaça kaça iyi vuruyorsun lan.
adam işte böyle vurman gerekiyor normalde, sen öyle vurmuyorsun.
Gotta get rid of that
Ama bir şey yapamadım ki. Of. Abi sen karakter değiştir yine. Çünkü ben taşıyamıyorum, sen de taşıyamayan bir şey alıyorsun. Daha da kötü gidiyoruz.
Tamam.
I'm so overpowered.
Evet. Bu full dayak yediğimiz bölüm.
Bakayım deniyorum. Şey deniyorum.
Vallahi oturup ağlayacağım şu anda.
Olsun ya, bu bir bölümde de dayak yiyelim. Nita abi, Nita'yı alıyorum. Hadi bakayım.
<laughs> Bu bölümde de dayak yediğimizi gösteriyoruz değil mi?
Arkadaşlar bir bölümde de evet dayak yiyelim.
Evet. Gerçekçi bir bölüm yaşanıyor arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Çok gerçekçi bir bölüm. Dayak yediğimizi de gösteriyoruz. Evet. Bakalım ne olacak bu bölümde. Şunu da şarja takayım da. Şarjı da fullensin bir yandan. Hadi git o.
Başlıyor.
Hep aynı karakterler. Oo, Nita'yı almış Gito, güzel.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu sefer Nita alalım abi.
Senin 9 seviye olan karakterin Nita mı mesela bir tanesi?
Nita evet.
Tam niye Nita'yı seçmiyor mesela? El Primo var mıydı işlerinde? Yoktur büyük ihtimalle.
Var.
Nasıl El Primo oynuyorsun o zaman sen? Bu nasıl bir El Primo?
<laughs> Bu kadar oynayabiliyorum.
Gel buraya. Sen nasıl El Primo olmak?
Bu kadar oynayabiliyorum abi.
<laughs> Konuşmayı bilmiyor gibi. Gel gel. Gel bir VS'ye girek yavaştan.
Biz biraz korkuyoruz. Bence korkmamalıyız.
Adamı gördün mü orada?
Arkamda.
Ne arkanda lan, adamlar şurada.
Ben arkamdakiyle ilgileniyorum.
Ha orada da. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Gitti bu.
Oy. Alsana oğlum enerjilerini adamların. <laughs> Adamları öldürüp diye bırakıyorsun. Hadi eve gidelim.
Ben onu görmedim ya. Başka adama ilgileniyordum. Bir şey vardı ya. Sana saldıran öldü mü anlamadım.
Bunları arkadan bir rahatsızlandıralım abi.
Rahatsızlandıralım abi. Ayımı çıkardım ben.
Çok iyisin. Ayın çok güzel.
Ayımı çıkardım. Şimdi herkes bana dayı diyecek. Hadi bakayım.
Finally breathe again.
Bu da gitti. Aa, hesaplaşmaya kaldık. Hayret. Bu arada abi enerjimiz çok güzel. Bu defa alamazsak yuh bize. Şunu alsan oğlum şunları da.
Patladı.
Ayıyı takip et.
Oğlum daha kaç defa?
Ayı doğru yere gider hep.
Evet. Tek kaldı o tek. Ay.
Oh be. Oh. En sonunda arkadaşlar. Çok fena bir şey. Kazandık. Bir mutluluk gelmedi değil ya.
I'm only here for the trophies.
Bir mutlu oldum açıkçası. Tamam Kaan abi, devam edelim. Kıvama geldik galiba.
I'm only here for the trophies.
Hadi bakayım.
Hadi hadi hadi. Hızlı bir ready ver. Şuradan tam iptal ediyordum, şeyleri açacaktım.
Ready.
Onu o zaman da sen bastın. Evet arkadaşlar, bakalım bu turumuzda nelerle karşılaşacağız. Nasıl bir kapışma gerçekleştireceğiz göreceğiz. Yine kutulara gidiyorum ben. Sen istiyorsan versus at.
Tamam.
Hadi in aşağı.
Bundan sonra bak bakayım bir karakterini 9 yapabiliyor musun?
They say she's too wrapped up in herself.
Yok olsa olur.
Hashtag hater. Try some zombie by me.
Biliyorum oğlum çok pahalı lan.
Çok mu pahalı?
Ha, Kaan'ı orada ağlattılar.
Öldürüyorlar beni. Beni burada döv onları.
Kaan'ı ağlattılar arkadaşlar orada.
Oh, dövemedin onları ya orada.
Ne yapayım lan? Ölesin varmış senin de. Gel, çok geç kalmadın.
Abi senin karakter vurmuyor söyleyeyim.
Dedim ya benim karakter vurmuyor diye.
Senin karakter sadece üflüyor.
Gel gel şuna vur. Dal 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 Kaan.
Time for a detox.
Çok güzel.
Al lan ayıyı. Ayıyla uğraşsın da orada.
Oha abi gel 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 gel. Arkalı arkalı arkalı.
Çok az canı var, indirdin onu.
Süperiz ya. İyi gidiyoruz ha, bence kötü değil. Seninle aramızda da bir enerji fark var.
İşte.
Ondan bir şey olmaz. Gel.
İdare ederiz bro. Gir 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 gir.
Vur vur vur. Gito vur. Gito vur Gito.
Ayıyı da attım.
Çok güzel lan. Aa, hesaplaşmaya kaldık yine.
Başarılı.
Ayıyı takip et. Ayı doğru yere gider hep. Dur çalıyı çıkaralım. Gel gel.
Time to update my blog.
Aha.
Aa gördüm.
O nasıl bir el primo lan?
Kaç?
Oğlum.
Time for a detox.
Enerjileri düşük. Aa öldü öldü. Gidelim gidelim gidelim.
Gir gir.
Gir, gir. Onu alacak, onu alacak, onu alacak.
O zaten sattı şu an oyunu. Ah. Aferin Hakan.
Oh.
2'de 2 yaptık ha bak bu defada.
Güzel.
Fena bir geri dönüş görüyorum Gito.
Olsan sen de hasar vermeye başlamışsın.
Nasıl ya, ben hiç farkında <laughs> değilim diyor hocam.
<chuckles>
Evet arkadaşlar şunları açalım. Oo, gel gel paracıklar gelsin biraz.
Senin şimdi kaç tane karakterin var? 8'lik falan. 9 yapamıyor musun hiç?
Dur bakayım. Benim hangi karakterim 9 olursa şey yapıyordum. Barley'di galiba ya. Bakayım.
Ya bir tane olunca dereceli girebiliyorduk.
Şu an ben bakayım Barley'i de yapabildim galiba.
Hadi be.
Ha girdim gir. Dur lan giremiyoruz. Bir denesene. Belki gireriz.
Deniyorum.
Açıldı mı sende? Ben şu ablayı seçeyim. Dene bakayım be.
Bakıyorum.
Bakıyorum.
Oyna diyorum.
De oyna da artık. Ha gayret.
Senin 3 tane 9 level'ın var mı Oğuz?
Var bildiğim kadarıyla evet.
Tam yukarıdan şeye tıklasana şu kupa işaretine. Oradan oyna da bakayım.
Bastım. Tamam açıldı. Oluyor galiba.
3 tane karakterin var diyor mu?
Evet bağlanabilirsin gibi bir şey söylüyor evet. Oyna deyince oynama demiyor yani. Şu an giriyormuş gibi bir şey yapıyor.
Aa.
Sen yapabiliyor musun? Acaba bireysel mi giriliyor Kaan buraya? Yani çoklu girilmiyor mu acaba? Oğlum ne kadar çok ödül birikmiş oyunda.
Aşamalı diyor, anlamaya çalışıyorum. Aa buldum. Rastgele bu galiba.
Oğlum ne kadar çok şey elde ettik. Takır takır hepsini açtım bir günde. Evet.
Ready der misin?
Dedim. Aa.
Ne diyor?
Evet 3 tane savaşçı açmalısın diyor. Oğlum bir tanesi 8'de kalmış ya.
Oğlum.
Tamam pardon, benim hatammış. Bunlar 12 seviye değil mi abi? Ha pardon, şu aşağıda. 9 seviye 3 tane var işte, görüyorum şu an.
Kardeşim yukarıdan şu şeye tıklasana. Kupa işareti var ya tam kafanda.
Tam tıkladım.
Sol üstte.
Aynı şey konuşup duruyoruz.
Orada bronz yazıyor mu önünde?
Evet yazıyor. Tamam.
Oyna de. Ne yazıyor?
Bir daha seçtim. Bir bas bakayım. Hayır abi. Çok saçma ya. Bunun ama abi aşağıdakilerin hepsi 9 seviye yok. Var bir sıkıntı. Her neyse buna tekrar bakarız. O zaman ben bir M seçiyorum tekrar, bir bekle.
Tamam.
Hashtag I'm so gonna win
Tamam.
Haydi bakalım.
everything. Ugh, does
Okey.
Boya savaşı mı?
follow me?
Boya savaşı neymiş?
Ben bilmiyorum. Boya savaş açayım mı?
Aç bakalım, boya savaşı oynayalım bir tane de. Arkadaşlar bugünün son iki elini atacağız. Abi ikisini de kazanalım. Nasıl oyun olduğunu bilmiyorum ama öğrenelim. Hazıra bastık.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Pis bir oyun olacak gibi. Kapışma başlıyor. Ama sadece Kaan'la biz varız.
Ya buldu buldu.
Buldu. İki kişi daha buldu. Hadi bir iki kişi daha. Evet. Boya savaşı.
Ben ilk defa oynayacağım. İlk defa oynayacağım.
Ben de ilk defa oynayacağım. Top gibi bir şey var.
Aa 3 kişilik bu.
3 ve 3. Hı hı.
They say she's too wrapped up in herself. Gotta get rid of that smell. Hashtag winning.
Biraz şöyle sıkayım. Sık sık sık.
Aldı götürüyor bak bak.
Tamam, sıkıntı yok. Aa boyuyor lan. Aa güzel güzel. Ben şöyle bir tarayayım. Arkadaş bu neymiş ya? Oğlum adama ulti attık. Devamı gelmedi ya oyunda.
Kim kimin sahasını boyayacak gibi bir şey olsun.
I'm so overpowered.
Evet galiba süreye karşı oynuyoruz burada bro.
Try some zombie by me. I am so
Yok bu adamlar fena oynuyor. Neredeyse %100'ünü tamamladı abi haritanın.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet haritayı bilmemek biraz sıkıntı yarattı bize. Biraz da ben tamamlayayım lan.
Boya boya karşı tarafı boyamalısın.
Lan dal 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 adama dal. O bizim tarafa gelene kadar. Ben bunların tarafını boyayabiliyor muyum lan? Aa boyanıyor lan.
Evet. Boyaman lazım zaten.
Dur bakayım birini öldüreyim.
Gotta get rid of that smell.
Oh gerilettik bayağı Kaan. Oğlum ben bunların buraya boyuyorum ha. Bir sıkın. Devam edin.
Boya biz dayandırıyoruz.
Dayandırıyoruz mu?
Kazanmaya başladık.
Look at me! Not from that angle.
Boya lan boya. Daha çok boya.
Lan bir yardım etseniz dalsanız boyuyorum zaten.
Canım yok canım. Dur boyayacağım.
Lan benim canım sanki şey.
Gotta get rid of that smell.
Tamam, güzel bir şeyler yaptık arkadaşlar. %80'e çıkartmıştık. Bozdular o işi, bak bak bak. Bu boya savaşı böyleymiş. Alan kapmacaya benziyor biraz.
Follow me?
Oha.
Yardım.
Valla siz de bana yardım. Adamlar 82'ye çıkarttılar abi.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Hadi sık. Aldım, hadi basıyorum.
Daha 49 saniye var. Devam.
Bilerek şey yapıyorum. Şunları tırtıklayın da öyle gideceğim. Evet abi şöyle bir pislik yapayım. Oğlum ne rakipmiş bu ya.
Gotta get rid of that smell.
Tamam aldık. Dal dal lan Yusuf, dal lan şunlara.
Dalıyoruz. Dalıyoruz. Boya abi sen.
I will destroy you!
Allah belanızı vermesin. Aa böyle sıkınca da oluyormuş. Lan oğlum kıl payı gidecek var ya oyun. 70'e 60'larda bitti.
I'm so overpowered.
Kötü oldu.
About I can finally breathe again.
Olsun ama öğrenmiş olduk.
Tamam. Kötü mü derseniz bence kötü, evet sonuç. Daha iyi bir şey bekliyordum. Rakip kazandı. Olur o kadar.
Oh, did someone here unfollow me?
Evet.
Bugün kazanacağımız son şeyde elmas açmak istiyorum abi.
They say she's too wrapped up in herself.
Aç abi, son bir elmasımızı oynayalım, en azından kazanacağımızı düşünüyorum elması.
Hashtag haters.
Evet. Git elması açtı.
Evet.
Son kapışma elmas. Bakalım elmas kapmacada neler yapacağız. Haydi haydi haydi. Evet. Brawl Stars.
Ben şunu anladım. Bizim kupamız arttıkça Oğuz
Rakipler zorlaşıyor.
ve sen yeni karakter oynuyorsun ya.
I'm so overpowered.
Evet.
İşte Nanay abi o.
About this.
Onlar evet arkada kalıyor ama ben bu yeni karakterleri de bir test etmek istiyorum çünkü.
Ya, tabii denemen lazım. Zaten konsept bu abi. Yeni karakter konsept.
Evet. Dal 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 dal. Kaan arkadan
Ama kaybetme sebebimizi açıklıyorum işte sana.
Tabii kaybetme sebebimiz bu.
I'm only here for the trophies.
Bir de Ahmet de yok.
Dediğin gibi hani bildiğimiz bir karakterle oynasak biz de direkt tabii ki kazanırız. Ya da iyi oynattığımız diyelim. Gaza mı geldim? Ne oldu buna ya? Şunları öldür lan şunları. Ha. Bekleyelim lan burada.
Gönder. Elmas gönder.
I can finally breathe again.
Hoş geldiniz. Oha adam fena geldi. Lan dal. Oha adam fena daldı ya.
Evet, Gito biraz arkada kaldı.
Only here for the trophies.
Şu an rakipler bizi çok fena içimizden geçme ihtimalleri vardı. Bir şey yapamadılar. Al abi sen onu. Ben rahat rahat kalayım. Oha!
Oo buradaymış, buradaymış, buradaymış.
Adam harika gank attı abi. Lan El Primo. Lan El Primo işi bitirdim be.
Bitti. Bitti olay orada. Kaybettik orada.
Oy. Henüz daha bitmedi ama evet bitmeye çok yaklaştı.
Hashtag I'm so gonna win everything. Oh, I can finally breathe again.
Evet güzel.
Çok iyi. Al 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 al. Geri sayım, geri sayım.
Tamam, geri sayım başladı. Senin de ölmemen lazım ama.
Zaten tam 10 şu an.
Şu an çok iyi. Tamam aldık ya.
Zor oldu ama aldık abi.
Zor oldu.
Evet.
Çok döndü oyun ama en sonunda almayı başardık arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emz'i denedik. Süper şampiyon ama istediğimiz gibi oynatamadım ben. İyi bir şampiyon olduğunu biliyorum çünkü daha önceki adresimde bayağı iyi oynuyordum. Evet geldik. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.